Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ koşuları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Ee, güzel bir kurgu çıkardığımı düşünüyorum. Yani böyle birkaç yerde de istediğimiz tarzda böyle sürpriz isimleri getirebilirsek e, güzel bir ikramiye alacağımızı düşünüyorum. E, keyifli bir çalışma oldu. E, dünü bugünü değerlendirmeyeceğim. Hem videoyu da uzun tutmamak için e, direkt yorumlarıma başlıyorum. Bu arada başlamadan önce kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Beğeni, e, beğeniye basalım. Yani gerçekten dikkat ediyorum. Beğeni sayısı yüksek oldukça e, farklı noktalardan izlenmeler de oluyor. Ya bu da beni açık ve net bir şekilde hoşnut ediyor. E, tekrardan ricam abone olup beğeniye basarsanız e, şahsen mutlu olurum. Elazığ'da totalde sekiz koşu var. Yani e, tek bir altılı ganyan olacak. Ben yedili plasenin ilk ayağında iki numaralı Gümrah tarafındayım. En azından e, yedili plaseyi bizim için kurtarır diye düşünüyorum. Yani ilk ikiden düşmeyeceğini düşünüyorum. E, liderlik hamlesinin ben yapma ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani belki Kral Çağan biraz istekli olursa arkasına da beklerse en azından ikiyi kurtarır. Yedili plase için Gümrah diyeceğim. Günün üçüncü koşusuyla birlikte altılı ganyanın heyecanı başlayacak. Maiden bir mücadeleyle başlayacak. Yani şimdi ben buraya e, totalde yedi at yazdım. E, sebebini söyleyeyim. Şimdi Elazığ'da iki hafta sonra yani ayın otuzunda bin altı yüz maiden var. Ya bu da ne demek oluyor? Ya burada ikinci, üçüncü olsan da iki hafta sonra yine bu mesafede koşabileceğim bir koşu var anlamına geliyor ki Cuma günü Urfa'da başlayacak. Ee, yani atların ellerinde sermayeleri var. Dişilere ait de bir ayın yirmi üçünde yarış var. Mesela burada e, koşacak olan Ateş Samba, Esrat, yani ayın yirmi üçünde bin altı yüz maiden koşabilirler. Yani bu da dönmelere sebebiyet veriyor yani. Ben bunu açık ve net söyleyeyim. Meydan'da dolanmalara sebebiyet veriyor. O yüzden ben riski alamadım. Ama sadece yedi numaralı Tufanlar Tufanı'nı bir adım öne alacağım. Liderlik hamlesi yapabilirse bir beyaz bayrak ayna gerçekleştirebilir. İlk atım ya böyle yedili plasede risk alınabilir. Yani yedili plasede böyle misli ya da kısa geçmek isteyenler yedi numaralı Tufanlar Tufanı'na mutlaka çarpı atsınlar. İlk rakip dört numaralı Drone diyeceğim. Şimdi bu atın da startı iyi. iki kul var. Ee, Elazığ'da iki yüz metre sonra viraj gelecek. bin yedi yüz metre koşacaklar. iki yüz metre sonra virajın gelmesi. Şimdi Aziz Akdemir geçen hafta çok, ya pazartesi günü çok formdaydı. Ee, olur da Tufanlar Tufanı'ndan önce davranır. Çünkü bu at aşama kaydede kaydede iyi koştuğunu düşünüyorum bu drone'un. Son koşusu da iyiydi yani. Üçüncülüğü en azından bu gruba göre iyiydi.
Aşama kaydederek geliyor. Ee, olur da o liderliği alırsa o bir beyaz bayrak ayna gerçekleştirebilir. İlk rakip olarak yazdım. Daha sonra sırasıyla kazanma problemi olan bir numaralı S Yaşar. Dördüncü sıradan beş numaralı Ferhat kardeş arası var. Bir yarış görseydi daha farklı konuşabilirdim ama e, arası olduğu için biraz işleri de eksik. E, o yüzden dördüncü sıraya bıraktım ama Maiden'da kalacak bir at değil. Dördüncü sıradan. Beşinci sıradan iki numaralı Bafra Bey diyeceğim. Enteresan bir at. Takı değişiklikleri var bu atta da. Ee, olur da böyle ön grubun içerisinde bir isim diri kalırsa bu Bafra Bey olabilir. Urfa'dan buraya geliyor. beşinci sıradan yazdım. altıncı sıradan altı numaralı Olgun Adam. Bu da idmanda çok beğendim. İlk kez burada koşacak ama idmanı çok iyiydi. altıncı sıraya aldım. Son olarak da ya çok tutmuyorum ama gol yemek istemiyorum. sekiz numaralı Ateş Zambağı diyeceğim. Sıralamam benim ilk ayakta yedi dört bir beş iki altı sekiz şeklinde olacak. Yani iki ismi dışarıda bıraktık. üç numaralı Chrome Master ve dokuz numaralı Esra At. Yani onların da gelme ihtimalleri bende çok düşük. Ben risksiz geçme taraftarıyım Elazığ'da ilk ayağı. Günün dördüncü koşusu üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik handikap on dört mücadelesi. Süratli bir yarış bizi bekliyor. Yani burada Moon and Sun olsun, King Tatar olsun, Approve Star olsun, The Dominator olsun ön tarafa hamle yapacak isimler ama ben sadece geçen hafta şu yorumu yapmıştım. Moon and Sun'ı yazmayacağım. E, bu atın mesafesi değil bin yedi yüz mesafesini e, uzun geleceğini düşünüyorum dedim. Zaten ön tarafa gereksiz hamleler yaptı o gün, Ferit Yardımcı biniyordu. Bu kez ideal mesafesinde benim ilk atım iki numaralı Moon and Sun olacak. İlk rakip üç numaralı King Tatar e, son koşusunda beklediğim gibi bir birincilikle ayrıldı. Ama bu kez bin iki yüze dönüyor diye ikinciliğe bıraktım. Üçüncü sıradan altı numaralı The Dominator diyeceğim. Ya bu isim de liderliği alırsa bitirebilir mesafe lehine. Yani burada iki, üç, altı hangisi liderliği alırsa kesinlikle ilk ikiden düşmeyeceğini düşünüyorum. üç ismi öne aldım. Daha sonra dört numaralı Korfalı ve yedi numaralı Blue Swing'le ya bu koşuyu bir nevi sigortaya aldığımı düşünüyorum. iki, üç, altı, dört, yedi. Approve Star ve Best Besting'i tutmuyorum zaten. Approve Star da son koşularının startı ağır alıyor. İdman pistinde de görmedim. O yüzden ben yazmadım. Buraya totalde beş isim iki, üç, altı, dört, yedi şeklinde olacak. Günün beşinci koşusu handikap on dört. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik, metrelik mücadelesinde ben burada bir alternatif banko önereceğim. O da net bir şekilde dört numaralı Dex Day olacak. Yani Burak Bektaş çok fazla gerilerde bekliyor. Böyle önlere erken sokulursa, mesela pazartesi Saf Krom yarışında biz e, altılımız yattı. Ama Ferit Yardımcı ne yaptı? Viraj dönülmeye yakın atını önlere doğru yavaş yavaş getirdi. Viraj dönüldü, aldı liderliği, gitti kazandı. Ya bunu yaparsa Dex Day kazanır. Yani ben farklı bir ismin geleceğini düşünmüyorum. E, alternatif bankomdur ama Yine çok arkalarda bekler. Önden bir tane atı kaçırır elinden. Gelir ikinciliğe talim olur. O yüzden buna güvenemedim. Ee, yani net bir bankom var. O yüzden ben burada riski alamadım. Sadece alternatif banko olarak önereceğim. İki rakip çıkardım. İlk rakip iki numaralı Coska diyeceğim. Ya bu at da sürekli bir takı değişiklikleri yapıyor ama bu at, örnek veriyorum, dördüncü. beşinci oluyor ama fotoyu diri geçiyor bu at. Yani bu kez formda bir Aziz Akdemir binmiş. E, kulvarı iyi. Yani burada ultra liderlik hamlesi yapacak bir at yok yani. Olur da Aziz Akdemir bu atla iyi start alır, gelir liderliği alır, yarışı da yavaş tempo götürürse Coska yarışı kazanabilir. Kesinlikle at yazanlar ilk rakip olarak Coska'ya şans versinler. iki numaralı Coska. Son olarak da ben bu kez bu takı sistemine uygunluk sağlarsa ben yani buraya geldiğinden beri takibimde olan bir isim yedi numaralı Frontliner'dan bahsediyorum. Ben ona da son sıradan şans verdim. Benim burada totalde sıralamam dört iki yedi ama e, tercihi size bırakıyorum. Dex'teyi alternatif banko değerlendirebilirsiniz. Sadece belli başlı dezavantajları var. E, mesela Ferit Yardımcı binseydi daha farklı konuşabilirdim ama Burak Bektaş bindiği için net banko olarak öneremiyorum. Belirteyim. dört iki yedi ben üç hatta burayı geçebileceğimizi düşünüyorum. Günün altıncı koşusu şartlı beş üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik e, kum pistteki mücadelesini izleyeceğiz. Ben totalde buraya iki isim ama ekürlerle birlikte totalde dört isim oldu. Benim burada öncelikli olarak yarışın gidişatı Kahraman Trader ve Anadolu Kaplan'a liderlik hamlesi yapacaktır. Şimdi bu Anadolu Kaplanı ikiye kalırsa e, olacağını ben düşünmüyorum ki son koşusunda da yani sonlarda adeta Emin amca vuruyordu yarışı. Ee, Emin amca mıydı? Yalan Dünya, ikisinden biri, tam hatırlayamadım şu an. Ekürlerden biri az daha yarışı vuruyordu. Yarış bitti. bin dokuz yüzde o gün, bugün iki bin oldu. yüz metre uzadı. Şimdi ön tarafa ısrarcı bir hamle yapacak bir at var. Kahraman Trader. O gün Anadolu Kaplanı'na Eldoret biraz sıkıştırdı. Sonra bir at daha dışına geldi. Yani fotoya zor attı o gün Mehmet Taşkaya atı. Ama bugün ısrarcı bir Kahraman Trader olacak. Ben yarışın yavaş gideceğini düşünmüyorum ki üç ekürü de katılmış. Birini daha öne yolla-, yolladıklarını farz, farz misal düşünüyorum. Bu yarış süratli gidecek. Ben o yüzden Anadolu Kaplanı ve Kahraman Trader'ı direkt egale ettim. Benim düşünceme göre bu iki isim bende koşmaz. Benim burada ilk atım yedi numaralı Punch Mahal olacak. Yani ben bu arkadaşla Çetin Can Polat'la son koşusunu kazanırken çok beğendim. Bence çok akıllı bindi. Önde giden iki ata hiç karışmadı. Aynı senaryoyu bugün de uygulaması lazım. Bırak giden gitsin. Sen kal ön grubu arkası bekle. Viraj dönüldüğünde e, çek kamçıyı. Vur Allah vur tarzında giderse ben Punch Mahal'ın etkili yarış koşmasını bekliyorum. Net bir şekilde ilk atım benim Punch Mahal.
Tek rakip olaraktan Ekürülerden Yalan Dünya diyeceğim ama Emin amcanın da etkili koşmasını bekliyorum. yedi dört, yedi üç yani nasıl yazarsanız tercihi ben size bırakıyorum. Günün yedinci koşusu şartlı iki dişi dört yukarı Arapların bin dokuz yüz metrelik mücadelesinde ben iki numaralı Canımın Özü'nü günün net bankosu olarak öneriyorum. Ya burada evet klasikleşen bir yorum olacak ama Termeli Kızı, Uçarımın Kızı, Ceyda Canım, Hoşgül At gibi isimlerin sürat vereceği yarışta. Yani bu atların ikiye kaldıkları zaman başarılı koşan atlar değil. Mesela Uçarımın Kızı'yla Ceyda Canım'a bu mesafe uzun bir defa. E, Termeli Kızı ve Hoşgül At'ın da B planı yok. Şimdi ikisi olsa şöyle bir şey yapabilirim mesela. Hem Termeli Kızı hem Hoşgül At yazarım. E, ikisinden bir liderliği alırsa e, bitirebilir tarzında yorumu yapardım ama şimdi hem bu iki isim ısrarcı davranabilir hem Uçarımın Kızı e, isteme anlamında ısrarcı davranacaktır. Yani bir yerden sonra Ceyda Canım'ın da bunlara katılma ihtimali yüksek görünüyor. Yani ben artık iki numaralı Canımın Özü'nün e, bu rakipleri geçemezse ben artık bırakın bu atı tek yazmayı, şablonuma dahi yazmamayı düşünüyorum. Çünkü son koşusunda da tam böyle kazanıra girdi. Ön tarafa böyle bir gereksiz bir hamle yaptı o gün Ferit Yardımcı. Sonra bir daha ele aldı. Ee, sonra temposu düşen Rüzgar Tepesi'nden de hafif bir tampon yedi. Zaten öndeki iki atta e, o gün Harput Güzeli ikinci olmuştu. Raziyetay kazandı. Kendi halinde bir üçüncülük yaptı. Hiç ön tarafa müdahil olmasına gerek yok. Güzel bir ön grup arkası bekleyerek ben artık sonuca gitmesini bekliyorum. Ben de net banko olacak iki numaralı Canımın Özü. Günün sekizinci ve son koşusu dört yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik e, kum pistteki mücadelesinde ben totalde altı isim yazdım. İlk sıraya bir numaralı Aziz Ağa'yı aldım. Yani önde istediği tempoyu kuracak diye düşünüyorum. E, bir start da çekmiş. Basıp gidecektir ama böyle son koşuları çok bana parıltılı gelmedi. E, sadece gidişat anlamında ilk sırayı aldım. E, ilk rakip olarak dört numaralı Özaras diyeceğim. Yani son koşuları iyi değil ama bu kez idmanda biraz daha değişmiş gördüm Özaras'ı. İlk rakip olarak yazdım. Üçüncü sıradan beş numaralı Prestij sonlarda etkili gelebilir. Ya bu at ee, biraz geriye gitmişti ama son koşusu iyiydi bu atın. Üçüncü sıradan Prestij diyeceğim. Dördüncü sıradan dokuz numaralı Polat'a. Normalde sistemime uymayan bir e, uzundan kısaya dönen atları tercih etmiyorum ama bu at uzunu yapmıyor yani. Bu at kısacı bence. Ki anne kardeşleri de bu atın kısacıydı. Ben kısada daha etkili koşacağını düşünüyorum. dokuz numaralı Polat Ağa'yı dördüncü sıraya aldım. beşinci sıradan altı numaralı Fırtına İbiş ve son olarak da yedi numaralı Serhan Batur diyeceğim.
Totalde altı isim bir, dört, beş, dokuz, altı, yedi şeklinde ben son ayağa geçmeye çalışacağım. Elazığ ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde olacak. Herkese bol şanslar diliyorum. Önceliği kendi tuttuğunuz isimlere vermenizi tavsiye ediyorum ve kendinizden de mutlaka ekleme çıkarma yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi geceler. Ee, yarın için bol şanslar.